Merhabalar Melih Ustam, geri geldim ben. Melih Ustam, ustam bakar mısınız?
Heh, geldim. Geçin.
Çıkayım ben hemen. Ustam ben bir
Şey yapıyorum.
Hocam şimdi evet bir ayrı Adana ayrı tam haberiniz olsun.
Adana artı ayran alayım. Et kaç lira hocam?
Et mi? Et 20K.
Tamamdır. Et alayım ben ya. Arkadaşlar bilemiyorum, mekan hoşuma gitti gibi. Kime de gibi. Ben bir deneyeyim. Deneyimlerime göre size ben bilgilendiririm arkadaşlar.
Şöyle afiyet
Arkadaşlar
Oo,
olsun.
yemekler
hocam çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemekler böyle. Melih Ustam'ın ellerine sağlık.
Ben şimdi bunu gömeceğim.
Eyvallah.
Ayran da.
Şöyle abo.
Ama sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Heh,
Sakın şikayetçi.
Ayran.
tamamdır.
Ama benim Adana'm yere düştü. Neyse yerim, sıkıntı yok. Hocam ben bir ayran daha alabilir miyim ya? Boğazım kurudu da. Melih hocam. Ustam.
Efendim?
Ben bir ayran daha alabilir miyim? Boğazım kurudu da ya.
Alabilirsiniz hemen
Arkadaşlar görüyorsunuz, mekan çok elit bir yer. Çok hoşuma gitti. Sağ olun.
Şöyle uzatayım rica ederim.
Eyvallah. Şimdi ücret konusuna gelsek, gördüğünüz gibi ben sizin videonuzu çektim. Kanalıma atacağım. Popüler olacaksınız, reklam falan.
Evet.
Ben vermeden gidiyorum abi.
Evet. Hadi tamam müessesemizden olsun bu seferlik.
Oo, kralsın abi.
Sağ olun.
Adamsın abi. Arkadaşlar bu
Oğlum kötü
Rica ederim.
Melih Can Usta'nın dükkanına gelmeyi unutmayın.
mü?
Çok güzel Adana yapıyor, ayran yapıyor. Gelmeyen orospu çocuğudur.
Sıfır veriyorum. Sıfır veriyorum.
Çok güzel mekandır.
Adam adam.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Abi parayı ver bana.
Sağ olun. Kolay gelsin.
<laughs> Oğlum ben gerçekten böyle bir şey olmasını beklemiyordum.
<chuckles>
Çıkarıp verecektim ama.
Abi versene adamın parayı.
<laughs> Kahve istemiyor abi. Ben Yakup değil. Şu motor çalınır mı? Sahibini de ararım çaldım diye. Tanko Montana. Ha?
Kusura bakmayın.
Önemli değil. Abi motora ben bir daha vurursam motor gidiyor ama. Ana. Ben bir arayayım söyleyeyim şuna ya.
Efendim.
Merhaba. Ben şey için aramıştım ya. Sizin motor vardı da ben onu piyasa yaparken patlattım. Sorun olur mu?
Yok kral.
Eyvallah, sağ olasın. Kravat yok mu oğlum? Vallahi gasp edecek biri istiyorum ya. Herkes bu kadar etrafta gezinemez. Biri ücra köşelerde bir yerde gezinsin amına koyayım. Birini göreyim, katledeyim. Şimdi bana meydan dayağı mı atacaksınız?
Ne alaka?
Girene meydan dayağı yazmış buraya.
He, yazabiliriz, ne olmuş?
Ya meydan dayağı yiyecek miyim şimdi? Ya gidiyorum ben ya.
Sen ne istiyorsan atalım.
Lan oğlum sivil polis lan.
Sen nesin? Ha?
Silahın var mı diye sorup seni hapse atacaklar. Yalanla inanma la. Anlamadık sanki sivil polis oldun ha.
Gider misin yanımdan?
Anlamadık sanki.
Yanımdan gitsene. Ben seni yanımda istemiyorum şu anda. Bir dakika.
Tamam siz uzaklaşın.
Şöyle uzaklaşalım.
Ben sizi çok mu isteyeceğim?
Sen uzaklaşacaksın.
Tamam biz burası bizim semt. Sen uzaklaşın. Senin semt aha orada.
Aynen burası bizim semt. Şu silahta anlamana yardımcı olur umarım.
Ben sen bana taşacak mı geçiyorsun şimdi?
Şu silahta anlamana yardımcı olur umarım.
Aha. Aha geç
He.
Evet, sivil
duvara şimdi sen.
He.
Ne konuşuyorsun oğlum kahpe.
Bir daha buraya gelmeyeceksin ha.
Lan kahpe. Bir daha buraya gelirsen seni var ya delikle çekerim ha
Deşerik
Gelmem abi.
kahpe.
ha seni.
Tamam abi gelmem abi.
Tamam mı lan? Ha.
Öl lan.
Baba.
Bir daha bu mahallede olduğunu görmeyeyim ha.
Gel gidelim gel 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 gidelim. Hayır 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 konuşma gel gel gidelim gel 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 gel. Ne oluyor burada kanlı manlı? ATT Bey.
İyi mi bu arkadaş ya?
Ne oldu burada? Bu arkadaş kendinde değil galiba. Bir dakika yardım edelim o zaman. Yardım edebilir miyim sana? İzin verir misin yardım etmeme?
Tabii ki, tabii ki.
Tamamdır.
Lan öldürme.
Tamam. Şu an iyisiniz diye düşünüyorum.
Aynen. Kaç topuk.
Kaç oğlum. Ormanlığa kaçın.
Neresi lan?
Gel gel.
Anam araba açık.
Gel gel.
Piyasa piyasa.
<laughs> Şey yapsana.
Abi Ümitcan Uygun attılar chatte.
Yok onu ben ayarlamadım ya.
Chatte Ümitcan Uygun.
Ambulansta piyasa. Gasp edildim. Önüne bak lan. Lan mavili önüne bak.
Ormandan niye kaçmıyor?
Amına koyayım. Lan oğlum önüne baksana lan.
Önüne baksana lan.
Pezevenk. Dur dur gel buraya gel. Az siktir gel gel gel.
Aa sokağa çıkmasa gel milleti gasp edek. Sokağa çıkmıyorsa.
Aa buraya Yakup TV RP.
Gel bakalım. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Birader sokağa çıkma yasağı var ya, eve gitsene. Sokağa çıkma yasağı var.
Aynen ya.
Gel gel senin evin. Senin evin nerede? Dükkan burası mı?
Adamın ev dükkan aynı iş ya.
Köpeğin var mı?
İyi. Aha.
Aha.
Atla amına koyayım. Aha atla.
Patlayacak bir araba.
Patlatırız. Hop çık çık oğlum. Oğlum
Lan.
Gel aracın sahibini ara.
önüne bak, önüne bak lan gavat.
Lan. Önüne bak lan kavat.
Önüne bak gavat.
Kes la kafanı.
Ne diyor ne diyor <laughs> ne diyor?
Lan ne diyor lan o? Gel al bakayım.
Bir dakika gel gel gel. Ne diyor? Şimdi ne sen bize?
Sen ne diyorsun kardeş? Hayırdır yani? Sen bize laf mı atıyorsun?
Konuşma.
Ne atıyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Gel bir de yüz yüze at yarram. Gel bakayım.
İnin lan.
Hop.
Lan.
Hayırdır geçin.
Lan oğlum. Ya lan.
Oğlum ben sana silah çekiyorum, ne yapıyorsun?
Lan ne sıkıyorsun lan?
Yat aşağı lan. Yat aşağı. Kaç kaç kaç.
Sen deyin lan.
Kaç kaç gel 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 boş ver gel amına koyayım gel.
Bas bas.
Kanka adamı
Bas. Tamam baba çok iyi la.
Biz gel gel kaçıyoruz gel buradan gel.
Ananı sikeyim kaç.
Ananı kaç in in.
Kaç.
İn in gel gel gel.
Oğlum bunun da kilidi açık lan. <laughs> Oğlum bunun da kilidi.
Aha bas.
Oğlum niye her arabanın kilidi açık amına koyayım?
Bas amına koyayım bas. Gel gel farklı arabaya gidelim gel.
kanka
Allah!
Oo.
Ya bir önünüze bakın ya.
Lan eşya
Önünüze bakın lan.
Aynen. Aga bas, aga bas. Bunlar manyak.
<laughs>
Anamı sikerler bunlar. Bas, bas. Aa. Araba az önce sapasağlamdı amına koyayım.
Keşke bunlar
Bunlar araba atmayacak. Keleşi var amına koyayım.
Kaç kaç kaç. Bunlar
Ananı sikeyim. Manyaklar. Manyaklar.
Kimin aracını çalıyorsunuz oğlum?
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter.